Read. Okumak. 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 read okumak read okumak salary aylık ücret maaş salary aylık ücret maaş salary aylık ücret maaş salary aylık ücret Mosh Salary. I look. Ujret. Salary. I look. Ujret. Salary. I look. Ujret. Salary. I look. Ujret. Salary. aylık ücret maaş salary aylık ücret maaş see görmek anlamak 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 short kısa short eksik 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 short kısa short eksik, short, kısa, short, eksik. Short Kısa. Short Exit Subway Metro Tunnel Subway Metro Tunnel Subway Metro Tunnel Subway Metro Tunnel Subway Metro, tünel. Subway, metro. Tunnel. Subway, metro, tunnel Subway. Metro. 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 Tunnel Terrific Fevkalade korkunç, fevkalade, korkunç, fevkalade. korkunç. Çok güzel. Terrific. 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 Fevkalade. Korkunç. Çok güzel. Thing. Şey. Nesne. Thing. Şey. Nesne. Thing. Şey. Nesne. Thing. Şey. Nesne. Thing. Thing şey nesne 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 thing, şey, nesne? thing. Şey, nesne? Think. düşünmek atıra getirmek, zannetmek. Think, düşünmek, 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 atıra getirmek, zannetmek. Think. Düşünmek. Hatıra getirmek. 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 Zannetmek. Think. Düşünmek. Hatıra getirmek zannetmek want istek gereksinim istemek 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 want istek, gereksinim, istemek. Want, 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 istek, gereksinim, istemek. Write, yazı yazmak. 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 Right, yazı yazmak. Right. Yazı Right. Yazı Right. Yazı Right. Yazı